Mazlum ve masum coğrafya Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Kıymetli bağışçılarımız, değerli dostlarımız, Bir Dünya İnsani Yardım Derneği olarak iyilik dolu bir dünya için çıkmış olduğumuz umut yolculuğumuzda şu anda Afrika'nın Çad ülkesindeyiz ve sizlerle beraber sizlerin emanetini kardeşlerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Susuz köylere ve ihtiyaç sahibi olan köylere su kuyuları inşa etmeye devam ediyoruz. Bir Dünya Derneği olarak aziz milletimiz, yüce devletimiz ve vefası ödenmeyecek olan şehitlerimiz adına Türkiye Su Kuyumuzun sonuncusu olan üçüncüsünü açıyoruz. Kıymetli dostlar, sizler bu kardeşlerimizin köylerine su kuyusu açmadan önce buradaki kardeşlerimiz 5-6 kilometre mesafede olan yan köylere başlarının üzerine taslar alarak gidip oradaki su kuyusundan su ihtiyaçlarını alıp tekrardan geliyorlardı. Ve bunu günde 2-3 defa yapıyorlardı. Ama elhamdülillah sizler sayesinde inşallah artık buna ihtiyaçları yok. Çünkü kendi köylerinde su kuyuları var. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayır muratlarınız varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Su kuyumuzu açan hissedarlarımızın isimlerini kameraman arkadaşım tek tek göstersin. Rabbim her birerlerinden razı olsun. Merhum ve merhumelere Rabbim rahmet eylesin. Cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Şimdi inşallah su kuyumuzun açılışına geçeceğiz. Tüm hissedarlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Unutmayın, hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir doğanın içinde yer almaktır. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz geldi. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun inşallah. Berrak bir şekilde suyumuza kavuştuk. Rabbim tüm hissedarlarımızdan razı olsun. Evet, Eşerbür. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayırlı muratlarınız varsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin. Unutmayın, mazlumların hayalleri sadece hediyelerinizdir. Türkiye, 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 Türkiye.
Türkiye, Türkiye, Sellimi, sellimi.